Bugün sizlerle arkadaşlar soru cevap oynayacağız arkadaşlar. Evet, sizden bana e, sorduğunuz soruları bugün ben de size cevaplayacağım. Karşımda annem var. Annem bana soruları soracak. Ben de yanıtlarını vereceğim. Evet anne, istersen başlayalım.
Kaç yaşındasın?
Arkadaşlar ben on bir yaşındayım. iki bin dokuz yılında doğdum. Temmuz'un ikisinde. Yani ikisinde miydi, üçünde miydi?
Üç.
Üçmüş arkadaşlar. Ancak karıştırıyorum.
Burcun ne?
Burcum Yengeç Burcu arkadaşlar.
Özelliklerini biliyor musun peki?
Biliyorum.
En belirgin özelliği nedir yengeç burçlarının?
Duygusal.
Sen duygusal mısın peki?
Galiba. Anne duygusal mı? <laughs>
Duygusal mısın?
Duygusal mı galiba?
Bence de.
Evet.
Olduğundan fazla duygusalsın hem de. Peki okul, hangi okula gidiyorsun?
Tokat Atatürk Ortaokulu'na gidiyorum arkadaşlar. beşinci sınıfına gidiyorum. beş B.
En sevdiğin ders?
Türkçe ve İngilizce. Ama bütün dersleri seviyorum. Öğretmenlerimi de seviyorum. Buradan Haydar hocama ve Sevil hocama oradan kalplerimi yolluyorum.
Peki pandemi süresi içerisinde okulunu özledin mi? Bu pandemi sana neyle, neleri öğretti?
Çok özledim arkadaşlar. Dikkatli olmanızı gösterdim. Lütfen maskenizi takın, indirmeyin çarşıya çıkınca.
Okulla ilgili neler anladın peki bu süreç içerisinde?
Yani evde online derslere giriyoruz. Tabii ki de yüz, yüz yüze eğitim gibi olmuyor yani.
Zor oluyor değil mi? Evet.
Zorlanıyoruz açıkçası.
Peki Emirhan, hangi takımlısın sen?
Arkadaşlar ben Galatasaraylıyım. Takipçilerin arasından Fenerli ya da Beşiktaşlı herhangi bir takım olabilir ama ben Galatasaraylıyım. Üstümün önünde gördüğünüz gibi şöyle.
Peki takımlar e, söz konusu olduğu zaman eleştirilere gelebiliyor musun?
Hayır.
Takımın yenilse de yense de e, arkasında duruyor musun?
Duruyorum.
Peki arkadaşlarınla birlikte e, takımların, mesela bir Fenerli arkadaşım var takipçilerimin arasında diyorsun.
Aynen.
E, onlarla bir eleştiriye girdiği zaman kendini nasıl ifade edebilirsin?
Yani çok konuşmaya gerek durmuyorum. Bir kelimeyle direkt konuyu kapatıyorum.
Çabuk sinirlenebiliyor musun peki?
Evet.
Bunu biraz törpülemek gerekmiyor mu?
Gerekiyor.
Yani. Peki Emirhan, sevdiğin renkler neler?
Benim en çok genellikle sevdiğim mavi rengi seviyorum. Sarıyı seviyorum. Bir de kırmızıyı seviyorum. Yani en genellikle sevdiğim renkler bunlar.
Ana renkler.
Aynen.
Peki hangi şehirde oturuyorsun?
Tokat merkezde oturuyorum arkadaşlar. Eğer gelmek isterseniz gelin. Bence çok iyi bir şehir. Yemekleri de çok iyi. Ayrıca sebzeleri var. Bence gelmeniz lazım.
Tokat'ı bize anlat dediğimiz zaman nasıl anlatabilirsin kısa özet halinde?
Güzel bir şehir, yemekleriyle çok güzel bir şehir. Tokat kebabı, keşkek. Hmm, nasıl desem başka?
Sadece yemekleriyle mi meşhur?
Ya hayır. Yani böyle Ballıca Mağarası var mesela. Kaz Gölü var.
Gitti mi peki sen?
Gittim. Ballıca Mağarası ama biraz merdivenli görüyor insanı. Biraz da nemli.
Güzel mi peki?
Çok güzel.
Yani gidip görmeye, gezmeye değer mi?
Değer.
E, Tokat merkezde tarihi olaraktan bize isim verecek olursan başka?
Tokat Kalesi. Taşan.
Başka?
Meydan.
Meydan.
Meydan olur muydu anne?
Olur. Peki bu Tokat ilinin madem yemekleri çok güzel, sebzeleri çok meşhur, senin en sevdiğin yemek hangisi?
Mantı.
Annem bunu güzel yapabiliyor mu?
Yani çok. Bir de işini yapıyor hingel diye. Müthiş yapıyor anne. Müthiş yapıyorsun.
Sana bir soru Emirhan. Hingel Tokatlılara mı ait, Sivaslılara mı?
Evet. Sivaslıları.
Evet.
Çerkez şeyi galiba yemeği.
Yani yöresine göre Çerkezler de yapıyor ama Sivas'a özgü olduğunu biliyoruz yani hingelin. Hatta Sivas'ta hengel diyerekten ismi bilinmektedir.
Ama bilmiyorum.
Peki Emirhancığım, benim sana bir sorum olacak.
Evet.
E, dekorda gördüğümüz sazla bağlantın ne?
Arkadaşlar benim karne hediyem için dayım bana saz aldı. Kendisi de sazı çok sevdiği için ben de seviyorum ayrıca yani. Güzel bir hediye olduğu için benim için yani güzel.
Peki çalabiliyor musun?
Yani şu an çalamıyorum ama eğitimle devam ediyorum. Kurslarına gidiyorum.
Dayın çalabiliyor mu?
Yani <laughs> çalıyor çalıyor.
Peki sen hediyenden memnun musun?
Çok memnunum.
Seviyorsun sazını.
Aynen.
Dayın çok güzel ve anlamlı bir e, hediye almış sana.
Hediyem.
Bunun kıymetini çok çok iyi bilmeni isterim. Çok güzel eğitim almanı isterim ben annen olaraktan. E, seni bu sazla böyle hem çalıp hem söyleyemeni görüp izlemeyi de çok isterim ve gurur duyarım.
Ne sus ağlayacağım. <laughs> Evet. Yani arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu anne saz çalıyor mu biraz sana?
Becerebiliyorsan çal.
Yani arkadaşlar bence dinlemeyin. Atlayabilirsiniz burayı.
Sevdiğin şarkı hangisi? Sazda ilk e, öğrendiğin zaman söylemek istediğin türkü.
Türkü. Ben türkü bilmiyorum ki ya.
Türkü biliyor musun?
Yani İbrahim Tatlıses, Müslüm Gürses gibi mi?
Yani
Hmm.
türkülerimiz sazı bir, sözü bir, ozanlarımız.
Şey.
Kilim, Fatih Kısaparmak.
Aynen.
Evet.
Şey vardı bir de. Hmm, hani gözleri. Gözleri şey görmeyen.
Aşık Veysel.
Aşık Veysel.
Şarkısını biliyor musun? Türk, onun şarkılarından, türkülerinden biliyor musun?
Ee, bir de Neşet Ertaş var.
Evet. Çok güzel ve çok ünlü ozanlarımızdan.
Öyle.
Bunları zamanla öğreneceksin galiba, değil mi Emirhan?
Aynen öğreneceğim şarkılarını. Saz çalmayı da öğreneceğim. İnşallah Allah ömür verirse öğreneceğiz.
Çok güzel. Benim söylemek, sormak istediklerim bu kadar Emirhancığım. Senin takipçilerine söylemek istediklerin varsa son söz olaraktan alalım ve videomuzu burada bitirelim.
Teşekkürler. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmazsanız sevinirim. Yorumlarda lütfen güzel şeyler yazın. Herkese kalp atmaya çalışıyorum. İyi butonuna ım, koyuyorum bir şeyler. Eski kanalıma da oradan ulaşabilir, abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.